Sen de sınavda "Aa ben bu soruyu çözmüştüm" demek istersen karşında Bilgi Sarmal Biyoloji efsaneleri. Çözmek için sakın geç kalma.
Merhaba arkadaşlar. Canlı alemleri ünitesinin son konusuna da gelmiş bulunuyoruz. altı tane alemi anlattıktan sonra şimdi bir de herhangi bir hücresel yapı göstermeyen, bu nedenle herhangi bir canlı alemine dahil edilmeyen virüsler konusunu anlatacağız. Virüsleri anlatacağız ve böylelikle ünitemizin sonuna gelmiş olacağız. Şimdi virüsler konusu kısa bir konu, bir sayfalık bir konu anlatmaya başlıyorum. Hadi başlayalım. Şimdi virüsler. Bir kere virüsler hücre değil arkadaşlar. Hücresel yapı göstermiyorlar. Neden? Hücre zarı, sitoplazma, organel hiçbir şey yok. Dikkat edersen hücre zarı değil, bir protein kılıfları var. Bir de genom yani yönetici molekülleri var. Cümleme dikkat et. D N A ya da R N A'ları var. Yani ikisi beraber bile değil. Nükleik asit artı protein. Biz bu yapıya ne isim vereceğiz? Nükleoprotein yapılılar. Hücresel yapı göstermiyorlar. Dikkat et. A T P üretmiyorlar, tüketmiyorlar. İşte hücre zarı yok, madde alışverişi yok. Hatta biraz daha söyleyeceğiz. Eğer bir canlı hücrenin içinde değilseler ölü gibiler. Yani e, kristalize halde bulunuyorlar. Enzim sistemleri yok. Enzim sistemleri olmadığı için antibiyotikten etkilenmiyorlar. Antibiyotikten kim etkileniyordu? Bakteriler, hatırla. Bunlar antibiyotikten etkilenmiyorlar. Aşı ile korunma sağlanabiliyor bunlara. Yani antibiyotikle öldüremediğimiz için bunları aşı ile tedavi, daha doğrusu koruyucu özellik kullanabiliyoruz. Eğer vir-, viral bir hastalığa neden olmadan önce aşı olursak bunlar hastalıklarından korunabiliyoruz. Dikkat et, tamamı zorunlu hücre içi parazit. Bakteriler için ne dedik? Yararlı veya zararlı türleri bulunabilir. Ama virüslerin hepsi parazittir. Hücre içi parazittir. Yani zarar vericidir, hastalık yapıcıdır. Vücutta e, virüslere karşı interferon adı verilen özel proteinler üretilir. Bunu on birinci sınıf bağışıklık sisteminde konuşacağız. İkincil savunma sisteminde görev alıyor interferonlar, özgül olmayan bağışıklık sağlıyorlar. Şimdi tamamı hastalık yapıcı dedik. Hücrenin dışında kristalize halde bulunuyorlar. Bu onların cansızlara benzeyen özelliği oluyor. Yani herhangi bir cansız maddeden farklı değiller hücre dışında. Konak canlılarına ve konak dokularına özgüdür. Bu ne demek hocam? Örneğin bir e, kuduz virüsü sadece sinir hücrelerinde. Örneğin bir uçuk virüsü işte dudakta deri hücresinde, su çiçeği deri hücresinde, grip Genellikle ne diyoruz? Solunum yollarında hastalık yapıyor. Konak canlılarına ve konak dokularına özgüdür. Tek sıkıntı ne? Sık mutasyon geçirebiliyorlar. Yani normalde kuşlarda neden hastalığa neden olan bir virüs mutasyon geçirerek insanlarda da hastalığa neden olabiliyor. Kuş gribi örneğin, işte domuz gribi örneğin diyebiliriz. Örneğin işte ne dedik? Kuduz sinir hücrelerinde, su çiçeği deri hücrelerinde hastalık yapar. Bize ne sorabilir? Virüslerin canlılara benzeyen özelliği ve cansızlara benzeyen özelliği soruları çok karşılaşacaksınız. Canlılara benzeyen özelliği yönetici molekül, nükleik asit bulundurma. Yönetici molekül bulundurma. Yani D N A veya R N A. E, D N A'sı varsa, R N A'sı varsa ne olabilir? Mutasyona uğrayabilir. Bir de hücrenin içine girdiğinde çoğalabiliyor, üreyebiliyor. Bu onun canlı özellikleri, canlılara benzeyen özellikleri. Cansızlara benzeyen özelliğini arkadaşlar hücrenin dışında kristalize halde bulunma. Şimdi bir de bir virüsün nasıl çoğalabildiğine bakacağız. Bakteriyofaj, bakteri içinde çoğalan virüs demek arkadaşlar. Şimdi burada bir bakteriyofajımız var. Buradan başladım. Bakteriyofaj kuyruk enzimi sayesinde, hemen şuraya yazalım. Şurayı da küçültelim. Daha rahat yazabilelim. Kuyruk sayesinde bakteriye tutundu. Tanıdı ve kuyruk enzimini kullanarak bakterinin çeperinde ve zarında bir delik açtı. Kendisine ait olan yönetici molekülü, viral D N A'yı bakterinin içine enjekte etti. Burada en önemli kısma geldik arkadaşlar. Virüsün protein kılıfı dışarıda kalır. Protein kılıf dışarıda kalır. Şöyle bir deney sorusuyla karşılaşacaksınız. Bir virüsün protein kılıfındaki kükürtler işaretlenmiştir. Bu protein kılıfın kükürtleri, işte amino asitlerin kükürtlerine daha sonra nerede rastlanabilir? Hiçbir yerde rastlanamaz. Çünkü protein kılıfı tamamen dışarıda kalıyor. Konak hücreye, yani içinde çoğalacak olan hücreye ne giriş yaptı? D N A'sı. Yani yönetici molekülü. Yönetici molekül konak hücreye, yani içinde çoğalacağı bakteri hücresine girdikten sonra kendisine eşledi. Burada replikasyon yaptı konak hücrenin içinde virüsün D N A'sı. Peki replikasyon sırasında, yani D N A'sını eşlerken enerjiye ihtiyacı var mı? Var. Kimden sağlandı? Bakterinin A T P'si. Adenin, timin, guanin, sitozin, deoksiriboz, fosfat ham madde ihtiyacı kimden karşılandı? Yani nükleotitler kimden karşılandı? Yine bakteriden. Peki şifre kime ait? Virüse ait. Virüse ait olan D N A Bakterinin enerjisini ve bakterinin ham maddesini kullanarak eşlendi. Arkasından virüse ait protein kılıflar üretildi. Protein kılıf üretimi yapıldı. Peki protein kılıf üretilirken neye ihtiyaç var? Amino asite ihtiyaç var. Kimin amino asitleri? Virüsün değil. Çünkü virüsün proteinleri zaten dışarıda kalmıştı. Yine bakterinin amino asitleri kullanıldı. Yine bakterinin ribozomunda gerçekleştirildi ve yine bakterinin enerjisi harcandı. Peki kimin protein kılıfları üretildi? Virüsün. Çünkü şifre hala virüse ait. Yeni virüsler ortaya çıktıktan sonra da bakteri hücresini patlattılar, öldürdüler ve yeni bakterilere çoğalmaya için tekrar içlerine girdiler. O halde bakın şuraya küçük bir not düşelim. Virüsün çoğalması sırasında nelere ihtiyaç var? Nereden sağlandı? Bir kere bakteriden harcananlara söyleyelim mi? Mesela nükleotit bakteriden karşılandı. Bakterinin adenin, timin, guanin, sitozini kullanıldı, deoksiribozu kullanıldı, fosfatı kullanıldı, ham maddesi kullanıldı. Bakterinin A T P'si kullanıldı. Bakterinin amino asitleri kullanıldı. Amino asitleri kullanıldı. Bakteriye ait olan ribozom kullanıldı. Bakteriden karşılanıldı. Peki şifre, genetik şifre kimin şifresine göre kullanıldı? Virüsün. Virüsün şifresine göre, yani virüsün genetik kodlarına, virüsün D N A'sındaki bilgiye göre proteinler üretildi. Virüsün D N A'sına göre yeni D N A'lar eşlendi. Virüsün şifresine göre kullanıldı. Ve virüs konumuzun da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Sonraki ünitelerde, böylelikle dokuzuncu sınıf üniteleri bitti. onuncu sınıfta hücre bölünmeleri, kalıtım ve ekoloji ünitesinde anlatıp T Y T'yi bitireceğiz. Arkasından da A Y T konularını anlatmaya başlayacağız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Sınavlarınızda, denemelerinizde başarılar diliyorum.
Sen de sınavda "Aa ben bu soruyu çözmüştüm" demek istersen karşında Bilgi Sarmal Biyoloji efsaneleri. Çözmek için sakın geç kalma.